Cümleten selamünaleyküm dostlar. Herkese selamlar. Finlandiya sınırındayız. Sayın Petersburg'dayız, Rusya'dayız ve buradan yaklaşık 3000 kilometre bir yolculuğumuz olacak. Bizim stabil kahvaltı, olmazsa olmaz çayımız. Burada da ekmeğimiz ısınıyor abi. Bu da ısındı herhalde de. Nasıl açacağız? Şöyle açarsak. Şimdi geldik bizim Rospetrol'e. Burada AdBlue'umuzu dolduracağız. Vallahi güzel bir yer yapmışlar. Yemeği yedik, ne yapıyoruz abi? Hemen bir Türk kahvesi online. Şu tam tepeden normalde sola dönersek Volgograd'ın içine döneceğiz. Ama biz orayı dönmeyeceğiz. Biz sağa döneceğiz. Volgograd'ın çıkışına doğru, dışarı doğru gideceğiz. Şu ana kadar 2586 diyor. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yolum Nereye Kemal Bulut kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Şu anda neredeyiz? Dünyanın bir ucundan herkese selamlar. Finlandiya sınırındayız. Sayın Petersburg'dayız. Rusya'dayız ve buradan yaklaşık 3000 kilometre bir yolculuğumuz olacak. Azerbaycan kapısına kadar. Ondan sonra Azerbaycan videomuz, ondan sonra Gürcistan, ondan sonra Türkiye videomuz olarak parça parça bunları aktaracağız. Çünkü yapacağımız yolculuk yaklaşık 5000 kilometre ve bunu bir videoya sığdırmak gerçekten çok zor olduğu için ben ülke ülke bölüyorum. Ülke ülkede sizlere aktarıyorum. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz. Saygılar, selamlar. Şimdi videomuza geçelim ve Allah bismillah diyelim. Ben buraya gece saat 1'de geldim. Hatta 2:12 geçiyordu. Sabahın 5:23'ü. Tak tuk tak tuk tak tuk kapıya biri vuruyor. Şuradan güvenlik amca var. İyi bir adam. Sağ olsun. Ama kapıyı kıracaktı ya, beni uyandırdı. Yani yaklaşık 3 saat 27 dakika durmuşuz. Durum bu şekilde. Sabahın 5'inde uyandırdılar vallahi. Şimdi bir kantar yapacağız. Ondan sonra da yüklemeye geçeceğiz artık, hangi rampa derse oraya yanaşacağız. Önce ofise şuradan pasaportumuzu, ruhsatımızı vereceğiz. Önce teraziye gideceğiz, kantara. Ondan sonra da hangi rampaya geleceksek oraya yanaşacağız.
Arkadaşlar, Türkiye'ye gelecek olan Jacobs kahvelerimizi Rusya'dan yükledik. Deponun içerisindeyiz. Şimdi çıkış yapıyoruz bakalım. Ondan sonra da evrak bekleyeceğiz. Şöyle deponun içerisindeydik. Şu kenarda beklettiler. Sobrat. Tamam. До свидания. Bu tarafa geçip evraklarımızı alacağız. Parkta bekleyeceğiz. Gümrük evraklarımız çıkacak. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Şöyle evraklarımızı aldık. Ve yallah bismillah deyip fabrikadan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Dünyanın bir ucundan derken gerçekten dünyanın bir ucu. Şu an Finlandiya sınırındayız. Sayın Petersburg'dayız. Yani Moskova'dan 800 kilometre uzaklıkta kuzeydeyiz. Bizim şu anda bulunduğum yerin sol tarafı Finlandiya, sağ tarafı da Rusya topraklarına devam ediyor tabi. Segeza'ya doğru gidiyor. Rusya toprakları bildiğiniz üzere çok büyük. Buradan kahvemizi yükledik. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Güvenlikle kısa bir irtibat yapacağız. Evrağını vereceğiz. Kontrollerini yapacak. Sonra çıkışımızı yapacağız. Ve yavaş yavaş yolculuğumuz başlasın diyoruz dostlar. Şöyle yanaşalım ve bekleyelim bakalım. Güvenlik abimiz şimdi gelir. Kontrolünü yapar. Biz de çıkışımızı yaparız. Evet, karşıda da görüldüğü gibi Sankt Petersburg'dayız. Bakalım. Aşırı bir kalabalık var. Yavaş yavaş buraya çıkmaya çalışıyoruz. Burada da transport varmış şanece. Aman Allah uzak etsin. Şu telefonu indirek de başımız ağrımasın. Zor bela M11 otobanına bağlandık abiler. Yavaş yavaş yolumuza çıktık. Şu anda dediğim gibi M11 otobanındayız. İleride M10'a tekrar bağlanacağız. İleride de biraz yakıt alacağız. Öyle öyle yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Yolumuz bahtımız açık olsun inşallah. Vallahi biraz acıktım gibi, biraz acıkmadım gibi, kendimi çözmüş değilim. Ama bir kuru fasulye yapasım var etli. Ya da bilmiyorum, karışık. Bakacağız. İleride bir yemek yapacağım ama ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Şimdilik biraz ilerleyelim.
Abiler biz bayağı bir yol geldikten sonra ondan sonra da mola verdik. Vallahi bir çay koydum. Bir kahvaltı hazırladım. Ekmek de bir yandan ısınıyor. Yakmazsak iyi. Abi domates, soğan, biber, birkaç parça sucuk, üstüne maydanoz. Bizim stabil kahvaltı, olmazsa olmaz çayımız. Burada da ekmeğimiz ısınıyor abi. O da ısındı herhalde de. Nasıl açacağız? Şöyle açarsak. Vallahi düşürmeden. Daha buhar üstünde. Ömer abi Rusya'dan dönüşe geçtim. Senin bu Trabzon ekmeğini hala yiyorum. Ne bayatlıyor, ne küfleniyor, ne bir şey oluyor. Vallahi bu ekmek neredeyse ben de alacağım. Güzelce kahvaltımızı ettik. Tekrardan yolumuza çıktık. Güzel güzel gidiyoruz bakalım. Rospetrol'den Muhammed Gil'in oradan AdBlue'yu tamamlayacağım. Ondan sonra da bakalım Volgograd tarafında denk gelirse orada da tamamlayacağım. Öyle yoluma devam edeceğim. Yakıtımızı da tekrardan nerede tamamlarız? Muhtemelen Volgograd girişinde tamamlarız. O şekilde yolumuza devam ediyoruz bakalım şimdilik. Kahvaltımızı ettik. Bayağı kendimize geldik. Üstüne de bir Türk kahvesi yaptım. Türk kahvesini de içe içe gidiyorum bakalım. Bayağı bir kendimize geldik. Toparladık. Beter'den beri kontak kapatmıyoruz maşallah. Yani şu an totalde 910 kilometre yol yapmışız. Oradan da bir 20-30 varsa işte 950 kilometre yol yaptık. Yolumuz bahtımız açık olsun. Devam. Bizim Tambov yoluna girdik. Burası Moskova ile Tambov arasındaki P22 otoyolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bazı konular var. Onları ele alacağım. Bazı abilerimin yazdığı yorumlar var. Merak edilen konular var. Onlardan bahsedeceğim. Böyle böyle gideceğiz bakalım. Ama önce güneşi bir arkamıza alalım. Ondan sonra güzel güzel sohbet edeceğiz. P22'de 90-90 ilerlemeye tam gaz devam. Nasipse Türkiye diyoruz baba. Şimdi geldik bizim Rospetrol'e. Burada AdBlue'muzu dolduracağız. Vallahi güzel bir yer yapmışlar. Şuradan kaç lira alacağımızı ayarlıyoruz. Da hiç ayarlı değil bu. Burayı da yavaş yavaş bitiriyorlar maşallah. Bayağı uğraştılar bakalım. Üst katlı alt katlı bir şeyler olacak. AdBlue niye çalışmadı diye AdBlue'na bakalım bakalım. Hasan niye açmıyor onu? Nasıl açıyor? Bir sorak bakalım.
İçeriden onaylaması gerekiyormuş. Onayladı bakalım. Şimdi gidelim AdBlue'umuzu dolduralım. Bizim eski firmanın araçları hep Euro 6. Onlar da buradan alıyor AdBlue'nu. Biz de buradan alalım. 48 ruble ileride, burada 40 ruble abi. 8 ruble 8 ruble. 10 litrede 80 ruble yapar. Her türlü kârdayız. 50 litre yazdı bakalım. Vallahi 50 litre aldı da bu tam dolmadı. Buna bir 5 litre daha mı yazsak? Burada durdum. <clears throat> Vallahi bir hıngıl yedim. Şimdi dedim bir saat yemekle kim uğraşacak? Zaman kaybetmeyelim. Zaten uyumuyoruz. Yani o zamanı da yemek yapmayla şununla bununla geçirmeyelim diye. Vallahi girdik 700 rubleye yemek yedik. Bir tane enerji, bir tane kola ne yapar abi? 181'i, 160 da biri, 360 ne oldu? İşte öyle bir şeyler. Yani bir 400-500 öyle verdik. 1200 ruble gitti abi. 450 TL. 400 TL. Yemeği yedik, ne yapıyoruz abi? Hemen bir Türk kahvesi online. Bizi ayakta tutan bu abi. <clears throat> Türk kahvesiyle adım adım gitmeye devam bakalım. Abi Rusya'da yapraklar sararmaya başlamış. Görüldüğü üzere yavaş yavaş. Karşıya güneş vuruyor ama şöyle sağ taraf ekiz gibi gidiyor maşallah. Şurası sıkıntılıydı, yavaşlayalım. Dörtlü yakayım da seni ayıktırayım. Yoksa sen ayıkman. Şöyle bakılırsa sararmaya başlamış abiler. Artık kış geldi. Yani öbür sefere kar görmesek de sürekli yağış göreceğiz diye tahmin ediyorum. Vallahi hızımı 40'a kadar düşürdüm. <coughs> Ya o kadar yolu yapıp da şurayı niye yapamamışlar, ben onu anlam veremedim. Çok garip bir olay. O kadar yolu yapıp şurayı yapamamak nedir abi? Vallahi böyle böyle gidiyoruz abiler. Karnımızı doyururken bilmem ne yaparken dün akşam 6'da Petersburg'dan çıktık. Şu anda Mihailovka'dayız.
Mihailovka sınırları içerisine girdik. Ondan sonra Volgograd, ondan sonra Elista, ondan sonra Mahaçkale, ondan sonra Samur diyebiliyoruz ama firma son dakika gol atmazsa. Şimdi Vladikavkaz'da 3500 tane araba var abi. O sıra beklenmez. En az 6 gün. Onun için biz bu yoldan Azerbaycan üzeri gideriz diye tahmin ediyorum ama bakalım firma bir değişiklik, bir gol yapmazsa. Bu kadar sağa gidebiliyorum. Daha fazla gidemiyorum. Geçeceksen geç, geçmeyeceksen kendin bilirsin. Herkese hayırlı sabahlar abiler. Vallahi 12 saat yatmışız ya. Yeni uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi ya Allah deyip yola çıkacağız bakalım. Herkese hayırlı sabahlar. Haydi bismillah. Şimdi Volgograd girişindeki Rosneft'ten yakıtımızı tamamladık. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Volgograd şehrine geldik ama geçenki gibi Volgograd'a girmeden çevre yolundan gideceğiz. Şu an girişindeyiz. Aşırı da bir kalabalık var. Vallahi bu kalabalıkta zaten buraya girilmezmiş. Şimdi böyle giriyoruz bakalım. Sağdan gelme işini çok iyi yapıyorsunuz. Ve çamur. Aşırı kalabalık var abi. Tarifi yok denecek kadar bir kalabalık var. <clears throat> Şimdi düz giderseniz Volgograd şehir merkezi. Biz ileriden şöyle sağa döneceğiz. Yine zaten normalde de o yolu kullanıyorduk. İleride yolumuz değişecek. Biz sağa gideceğiz. Sola dönersek Volgograd şehrine girmiş oluyoruz. Oraya da zaten polis müsaade etmiyor. Şimdi gidelim bakalım orada polis var mı yok mu? Acaba şehir merkezinden mi gitsek? Çünkü yolumuz uzayacak. Bu tarafa gidince 100-110 100 kilometre değil 80 kilometre kadar. Bakayım 80 aşağı yukarı 80 kilometre civarı yolumuz uzuyor. O da önemli değil abi. Buradan mı dönüyoruz da?
Oradan aralardan gidemek abi. Biz bildiğimiz yerden gidelim. Sağımızda araba var mı? Yok. Şöyle dönüyoruz. Dönüyoruz. Dönebilirsek. Haydi bakalım. He, tamam. Şimdi burayı döndük. Bunlar nasıl bir arabalar? Lada'nın mı? Tank. Değişik ve güzel duruyor. Gidelim bakalım. Şu tam tepeden normalde sola dönersek Volgograd'ın içine döneceğiz. Ama biz orayı dönmeyeceğiz. Biz sağa döneceğiz. Volgograd'ın çıkışına doğru, dışarı doğru gideceğiz. Böylesine bir 30 kilometre gideceğiz. Bir köprünün üstünden geçip sola döneceğiz. Bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Hep birlikte gidelim. Sen çok ağır gidiyorsun. 4 dingilli la baba. Hem biz 3 taneye zor lastik buluyoruz. Sen 4 taneye nasıl ediyorsun? Ona göre de yük taşıyor demek. Volgograd'dır baba. Artık daha burayı görmek. Çevre yolu da yapılırsa hiç görmek. Volgograd'ın filmi bitti. Bisikletle oraya kadar çıktı. Ondan sonrası yok. Ulan bisikleti bırakıp mı gideceksin? Ne yapacaksın? Kenara yanaştırıyorum. Devam bakalım. Bak la bu da 4 dingilli. Vay anam. Burada 4 dingilli araba çok ya. Şimdi biz burada sağdan gideceğiz abi. Normalde bakın. Elista, Astrahan sola diye veriyor. Rostov Nadu sağa veriyor. Biz Rostov'a sağa gideceğiz abi. Normalde buradan sola dönmemiz lazım. Ama biz artık mecburuz, buradan gidiyoruz. Devam bakalım. Polis bırakmıyor zaten. Haydi bismillah. Yoğunluk var. Bir tren hattı mı geçeceğiz? Geçen geçtiğimiz tren hattı mı acaba? Şehir merkezi mi? Oralardan biri ama tam hatırlayamadım. Buradan daha ikinci geçişimiz. Bakalım yavaş yavaş ilerliyoruz. <clears throat> Abi her şey iyi güzel. Akşam saat 10'a kadar beklemiyoruz. Eyvallah. Yani Volgograd'da yasak olduğu için şimdi oradan gitmedik. O yüzden de bu yoldan gidiyoruz. Da bu kadar da berbat bir yol olmaz abi. Tamam orayı yasak ettin de bari şurayı düzgün yapaydın da şuradan rahat gideydik. İlla bir sıkıntı. Orada durup yatsan zaman kaybedeceğim. Buradan gitsen arabayı parçalayacaksın mı? Kırılacak mı? Bir şey mi olacak? Korkusuna kırkla gidiyorsun. Ay ay. Rusya'dır baba. Normal. Normal abi. Biz burada ne yollar gördük. Bu gene iyi. Hatırlarsanız Elistan'ın orada bir yol vardı. Düşman şeyi ne derler ya, öyleydi yani. Harbi sıkıntılı yerdi. Durdu mu la? Biz duracağız. Gel baba gel. Gel. Herkese hayırlı geceler. Şu an burada gece olduğu için bu şekilde söylüyorum. <clears throat> Vallahi abi saat 2'yi 48 geçiyor. Allah'ım esirgesin, maşallah diyelim. Yani 15 saattir araba sürüyoruz. Al baba. Madem uzunları kapatmıyorsun al. 15 saattir araba sürüyoruz abi. 2800 bakayım 2386 olmuş. 200 de öyle 2500. 300 de kapıya var. 2800 kilometreyi 3 gece 2 gündüz de bitiriyoruz. Yani dün değil evvelsi gün akşam Petersburg'dan çıktık. Hiç durmadık. Moskova'ya yetiştik. Tambov'a yetiştik. Mihailovka'ya yetiştik. Parçacıların oraya. 1500 kilometre yol yaptık. Orada bir yattık 12 saat. Oradan çıktık. Bugün sabah işte çıktım. Şu anda da Mahaçkale'deyiz. Az bir yolumuz kaldı Mahaçkale'ye girmeye. Vallahi 2800 kilometre yolu 30 dakikalık mı 40 dakikalık mı videoya sığdıracağız herhalde. Çünkü fazla video da çekmedim. Böyle böyle gidiyoruz.
Şimdi bir abimiz şeyi sormuştu. Buralarda arabamız bozulursa ne yapıyoruz demişti. Firma ya tamirci çağırıyor. Yani ya tamirci yönlendiriyor size, irtibat sağlıyorsunuz. Ya tamircinin oraya kadar arabayı bir şekilde götürüyorsunuz. Artık verdiği arıza neyse. Veya yapabileceğiniz bir arızaysa olduğunuz yerde kendiniz yapıp ondan sonra devam ediyorsunuz. Gecenin bir yarısı kuş uçmuyor, kervan geçmiyor. Herhangi bir şey olsa ya kendim yapacağım ya sabaha bekleyip firmanın bir aracı gelir gider, onunla bir bağlantı kurulur, bir şeyler olur. Öyle öyle gider, yapılır. Bu şekilde, bunu da belirtelim. Durmak yok, yola devam abi. Abi sabahın saat 5:50'si, yani 6. Şu anda Derbent'teyiz ve Samur'a yaklaşık 60 kilometre kadar bir yolumuz kaldı. Yani yolun çoğu bitti, azı kaldı diyelim. Şu ana kadar 2586 diyor. Tabi bu <clears throat> St. Petersburg'dan 200 kilometre sonraydı. Yani 200 kilometre sonra sıfırladım ben bunu. Totalde 2786 kilometre olmuş. 2786. 2780 kaç oluyor da? 2700, 2800'de 60 kilometre var. 2860 kilometre abi Rusya'da. Bayağı yol yapmışız. Devam. Kapıya doğru gidiyoruz. Vallahi güneş de karşımızdan vuruyor. Bir an önce varırsak iyi olacak. Bakalım, haktan hayırlısı diyoruz. Devam. Sürüyoruz bakalım abi. Vallahi o tarihi köprüyü de geçtik. Kazmal kenti de geçtik. Magaram kent. Magaram kente doğru gidiyoruz abi. Kazmal kenti geçtik. Derbent, Mahaçkale, ora bura hepsi bitti abi. Geldik kapıya. Allah esirgesin. Bu inekler de yola atlamazsa geçer giderik. Atlamazlar zar. Haydi bakalım.
Evet değerli dostlar, Rusya yolculuğumuzun sonuna geldik. Yaklaşık 2800 kilometre, 2900 kilometre yol yaptık. Ve bunu da kısa bir videoya sığdırdık. Bu kadar yolu kısa bir videoya sığdırdık. Saygılar, selamlar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Sizlerden de tek ricamız budur. Allah'a emanetsiniz. Haftaya çarşamba 20.15'te yine görüşmek üzere dostlar.